Ne haber kuşçuklar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Garip Papi ve bugün Barcelona'ya geldik. Ama şu an sadece maraton var etkinliklerde. Diğer gizemli engeller falan yok. Bu da Su, Oxford karakteri. Şimdi başlıyoruz. Ne zamandır Subway Surfers gelmedi. 3, 2, 1. Haşmet dayı bana gayet klasik göründü. Evet, gizemli engeller neden yok bilmiyorum ama o da olacak yine. Bu arada evet, maraton geri dönmüş. Hayırlı olsun. Ve Welcome to the Barcelona. 2022'den kalma harita olduğu için. 2022'de oynayanlar bu haritamızı bilir. Ve sprey topluyoruz bu sefer. Kelime avımız Barcelona'ymış. Onu da öğrenmiş olduk. Aa, mıknatıs, mıknatıs. Hemen de günlük macera tamamlandı dedi. Evet. Subway Surfers'ı özleyenler var mı? Varsa yorumlara yazsın. Uygun olduğumuzda yeni bir kapışma çekeriz. Şu an Second oynayamıyor kuşçuklar. Yani onun hesap... Hop, sprey. Spreyler çok önemli şu an. Hop, tahta. Evet, spreyler şu an daha yeni başladığımız için çok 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 önemli. Şu an ne takım saldırısı var ne de gizemli engeller var şu an. Şu an hiçbir şey yok vallahi oyunda. Ama zamanla geleceğini düşünüyorum. Çünkü direkt şeyde tanıtımda direkt Venedik sahilinde Mystery Hurdles dedi. Yani gizemli engeller. Yeni oyun modumuz. Bu arada o 2x'de de alacağım. Şu an hiç girmedim oyuna. Direkt sizinle kanat attım oyuna. Birazdan maratona da gideceğiz. Ben çok sevindim ya. Sonunda kapışacağımız ikinci bir harita daha var. Maraton. Maraton. Maraton geri döndü. Ama bu sefer gizemli <laughs> engeller gitti. Neden acaba? Sebebini bilen var mı?
Yo. Venedik'in müziği vardır herhalde. Öyle müzik de sebep olamaz yani. Bence olamaz. Kuşçuklar siz tahmin edin neden yok. Adım bomba, soyadım ölüm. Dedim çünkü şimdi kuşçuklar oh, bug'a girdi. Karakter bug'a girdi. Gördünüz mü? Niye çık vermiyor? Hı? Heh. Bakın böyle kaldı. Böyle parlak parlak kaldı. Bakın sadece aşağıda maraton var. Onu da bilen bilir zaten. Daha önceki haritalarımızda vardı. Las Vegas'a gidiyoruz. Bak böyle parlak. Ah! Bug'a girdi. Oha. Maratonumuz da güzelmiş. Second. Karakter bug'a girdi. <laughs> Bak öyle parlak kaldı. O sprey için üzgünüm. Alamayız. Allah. Ya. Aa, yük metrosu var. Güzel. Yük metrolarını severim. Gittiklerine de üzülüyorum. Aa. Ayo, yük metrosu değilmiş ki bunlar. Allah.
Hı hı.
Allah'ım.
Değil.
Değilmiş. Ben heyecanlandım. Eski haritaya mı geldik diye. Hayır. 10. yıl haritasıymış burası da. 10 yıl. Bu trenler, yani bu yük trenleri 10. yıldan sonra geldi. Yani 2022'den sonra geldiler. Ah, ah, böyle kaldı ama.
Yok, metrosu değil. Yanlış anladım.
Anladık. Hop. Allah! Gitti canım sprey.
Ne yapıyorsun?
Sana soracağım.
Paradan kaçmaya mı çalışıyorsun?
Allah. Kuşçuklar yakında tek bir paradan kaçışımı bütün paralardan kaçmak sanıyor. Kuşçuklar siz de bağımsız olun. Hı?
Bağımsız olmayın.
Ben yakında öğrenirim bu arada.
Hayır. Hayır. Bağımsız olmayın.
Ve haritanın ilk roketi.
Aşk. Aşk.
Aa, palyaço mu var aşağıda? Tam göremedim ama. Sanırım suda palyaço. Aa, vallahi var. Kuşçuklar. Evet, burası da böyleymiş. Las Vegas.
Ya. Ya.
Bilerek yaptım. Var. Evet. Başka haritamız yok şu an. Umarım yakında gelir. Bakın, bakın bu kadar. Sadece maratonla ana harita var la onda. Evet kuşçuklar. Evet, bu bir önceki haritadan almıştım. Charlie. Şimdi öncelikle bize bu lazım kuşçuklar. Daha sonradan başka şeyler de alabilirim yani. Ne istersem. Ben özellikle şu Phoenix'i alacağım yani. Bu Phoenix'i almam lazım diye düşünüyorum. Pride Bot zorunlu değil. Boombot'un farklı versiyonu. Bu. Evet kuşçuklar. O zaman burada gösterecek bir şey kalmadı diyebilirim. Yeni karakterimiz bu.
Nerede? Yeni tahtamız bu. Ve oyun bize fazladan bu karakteri bedava veriyor. Bu da başka. Bu da Venedik'te. Paketi ne kadar? 200 hatar. Şaka mısın sen? Hı? Bu da Venedik. Bu Venedik sahilli diye özel merci altını çizmişler. Bu da geçen seneki Barcelona karakteri. Hemen bununla da kısa bir tur oynayalım. Ve bitirelim. Koşuklar bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sevgiyle kalın. Yeni haritamız böyleydi. Yakında takım oyunuyla şey de gelir. Gizemli engeller. Ve takım oyunu da yakında gelir. Ya da süreli takım saldırısı. O zaman sevgiyle kalın. Adım bomba, soyadım ölüm.